Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi asistanım Sıla ile birlikte size bir soru tarzından bahsedeceğiz. Etkinlik yapacağız hep birlikte. Evet, gördüğünüz gibi burada birlik, onluk ve yüzlükler var. Ve biliyorsunuz ki bu şekilde olan ifadelerin çizimleri yapılıyor. Biz de çizimleri yapmak yerine birazcık oyun oynar gibi bunu tekrar edelim istedik. Hemen bakıyorum. İlk önce ben anlatayım Sıla'cığım. Sonra sana sorayım. Sen hemen sayıları tık tık yerine koy, olur mu?
Tamam. Tamam.
Gördüğünüz gibi sayılarımız sırayla yerinde duruyor. Hemen dikkatimiz dağılmasın diye bunu alabilir miyiz? Teşekkür ederim. Bakıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boncuğumuz var. O yüzden altı tane birliğimi koyuyorum. Onluktan bir, iki, üç, dört tane olduğu için dört tane onluğumu koyuyorum. Sonra yüzlüğü bakıyorum bir, iki, üç tane olduğu için üç tane yüzlüğümü koyuyorum. Koyduktan sonra okumaya çalışıyorum. Bakın bilerek altına ben bunları tekrar yazdım. Neden? Çünkü biz bunların aynısını diyelim ki bunların altına yazdık. Okumamız gerekiyor. Hemen bir tane üç, bir tane dört, bir tane altı alabilir miyim? Aynı hizada. Evet. Aferin. Şimdi bakın ben aynı hizada yazdım bilerek bunları kaldırıyorum ve kaldırıp sayımı okuyorum. Bakın burada ne yazıyor? üç buradaki yüzlüktü. Bakın buradan aldığım yüzlüktü. Yani şöyle koyarsam daha iyi anlayacaksınız. üç yüz. Onluklarda biliyorsunuz dört tane onluğu kırk diye okuyordu. kırk birlik zaten direkt söyleniyordu. altı, üç yüz kırk altı. Bu kadar kolay. Hemen sayılarımızı yerine koyuyoruz. Ve sayılarımızı yerine koyduktan sonra boncuklarımızı çıkartıyoruz. Bir tane boncuğumuz firar etmeye çalışıyor ve yakaladık. Evet, teşekkür ettim Sıla'cığım. Şimdi, şimdi ben boncuklarımı yerleştiriyorum.
Rica ederim.
Sen de bana sayıları oluşturmaya çalışabilir misin?
Tabii. Bu arada bunu ben yaptım.
Evet, bunu Sıla yaptı. Çok güzel olmuş. Bu arada biz buradakiler gördüğünüz gibi çubuklarımız, sayı çubuklarımız. Ayrıyeten altındakiler de bunlar da arkadaşlar oyun hamurları.
Hamur oyunu.
Siz de evde bu şekilde soruları kendiniz de yapabilirsiniz. Hem eğlenip hem öğrenebilirsiniz. Evet, peki böyle sorsaydım Sıla'cığım nasıl yapacağız?
Bu arada arkadaşlar bu üçüncü sınıf konusu.
Evet, üçüncü sınıf kardeşlerine yardımcı oluyor Sıla'cığım.
Evet, yüzlükte bir tane, evet süpersin.
yüz elli.
Yüzlükte bir tane boncuğumuz varmış. Bir koyduk. bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğumuz var onlukta. beşimizi koyduk. Burada hiç yok. O yüzden hiç yok matematikte neydi? Yani yok. Neydi matematikte? Sıfırdı. Sıfırımızı koyduk. Ve yan yana okurken ne diyorduk? yüz elli. Bitti. Bu kadar kolay. Evet, bunları artık kaldırabiliriz. Nasıl olsa bunları artık anlamışız biz. O yüzden böyle boncukları değiştire değiştire buradan bir tane aldım. Buraya bir tane koydum. Buraya hemen bu sayıları ben boncukları değiştirirken yerine koyar mısın? Evet. Tekrar yapar mısın? Hemen boncukları sayıyorum. Bir, iki tane yüzlüğüm var.
Bir, birler, birlikten
Birlerden başlayabilirsin. Fark etmez.
şey birlikten başlamıyor mu? Başlamıyor muydu hep? Hep birlikten baş.
Burada zaten belli. Belli olduğu için fark etmez. Boncukları sayarak direkt koyuyoruz.
Ha doğru.
bir, iki, üç. üç tane olduğu için üçü koydu arkadaşım. Evet. bir, iki, üç, dört tane.
Çünkü bunlar sadece şey basamağı olduğu için binler bölüğü, milyonlar bölüğü yok.
Evet. Evet, bölükler yok. Evet, yüzlük. O sizin sınıfınızda. Sen beşinci sınıftasın çünkü. Onlar sizde var, onlar da yok. Evet arkadaşlar. Evet Sıla'cığım okur musun?
İki, iki yüz kırk üç.
Bir de şimdi bize bu soru tarzlarında ne soruluyor? Diyor ki kaç tane yüzlük var arkadaşım? Bakıyorum. Bir, iki tane yüzlük var. Öyle değil mi?
Dört tane onluk var, üç tane birlik var.
Evet, dört tane onluk var. Üç tane de birlik var. Bu kadar kolay. Peki şöyle sorsam.
Bu sefer bunu, buraya sayı koyup ben boncukları koyabilir miyim?
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Evet, sayıları kaldır. Asistan hanım. Evet. Boncukları önüne koyuyorum.
Tamam.
Evet, boncukları koyarken de kardeşlerimize anlatırsan çok seviniriz. Evet, hemen bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım ya da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım ama çubuk yetmezse şöyle tutarak gösteririz, tamam mı? Hatta çubuğun ucunu birazcık daha dışarı doğru çıkartırsak yeter herhalde. Evet, sayarak koy, arkadaşlarım da görsün.
Tamam. Beşten şeyden başlayayım.
Tam fark etmez.
Bir,
Hı hı.
iki, üç, dört, beş.
Aferin.
Bir, iki, beş birlik, iki onluk.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hı hı. Ben tutayım. yedi ve sekiz.
sekiz.
Şöyle tutayım. Evet, böyle sekiz tane olduğu görülür. Evet, sekiz yüz yirmi beş. Süpersin. Doğru yaptın. Aferin. Şimdi sayıları tekrar kaldırır mısın? Ben sana tekrar.
Okuyayım mı?
Evet.
sekiz, sekiz yüz yirmi beş.
Evet, ben okumuştum az önce. Unuttum senin okuyacağını. Affedersin.
Önemli değil.
Evet. Sayıları alalım asistanım. Hemen ben değiştireyim. Buraya bunu yazalım. Buraya da bunu yazalım. Buraya da bunu yazalım. Evet, tamam, ben koydum. Evet, ben yazdım. Hadi bakalım. Sayalım.
bir,
Bir.
iki, üç,
Dayanamadı.
dört.
Evet, süpersin.
Burada sıfır yazdığı için yok.
Evet.
bir, iki, üç,
Tamam, sorun yok. Sonra alırız. Devam et.
dört, beş,
Hı hı.
altı.
Evet, altı yazdığı için altı boncuk. dört yazdığı için dört boncuk. Hiç olmadığı için sıfır boncuk. Evet, okur musun sayımızı?
altı yüz dört.
Evet, onluğu neden söylemedik? Çünkü onlukta bir şey yazmıyor. altı tane yüzlük. Bir de ne yapıyoruz? Bakın yüzlük olduğu için bakın altı yüz diye direkt okuyoruz. Sadece burada bir yazsaydı yüz diyorduk. Sonrakilerde iki yazıyorsa iki yüz, üç yazıyorsa üç yüz. Hatta biz kardeşlerimize tekrar olsun diye söyleyelim mi Sıla'cığım?
Evet.
Eğer burada bir olsaydı yüz diye okuyorduk.
yüz dört. yüz.
yüz dört. Eğer burada iki yazsaydı iki yüzlük olduğu için bakın buradaki yüzün altını çizelim hatta. Hemen bir kalem bakıyorum. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi yüz yazıyor. Buradan iki yüz diye okuyabiliriz.
Burada on.
Onluklarda da biliyorsunuz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan diye okunuyor. Birlikleri zaten birden dokuza kadar sırayla biliyoruz. Sonra üç yazsaydı eğer bakın üç, yüz, üç yüz dört.
dört yazsaydı dört yüz dört. Yapıştırıcı gibi oldu. Evet, yakında size yeni sürprizlerimiz var. Uğraşıyoruz etkinlikler için arkadaşlar.
Bir de e, her
Evet, o dersin sonunda, evet. Her dersimizin sonunda size bir mesaj paylaşacağız. Evet, ilk önce devam edelim. beş, beş yüz dört, öyle değil mi? Bakın beş yüz dört.
evet.
altı yazsaydı, tabii şu boncuklarımızı çıkaralım. Çünkü bu boncuklar değişmiş oluyor sürekli. Boncukları koymuyoruz şu anda. Evet, altı olsaydı altı yüz dört. yedi olsaydı yedi yüz dört. sekiz olsaydı sekiz yüz dört. dokuz olsaydı dokuz yüz dört. Gördüğünüz gibi yüzlükleri okumak çok kolay. Siz zaten iki basamakları öğrenmiştiniz. Bir basamakları zaten biliyordunuz. Şimdi kocaman üçüncü sınıflar olduğunuza göre artık üç basamakları da biliyoruz. Okumayı da biliyoruz. Çünkü çok kolay. Bir yazsaydı yüz. Sonrasında her söylediğim iki olsaydı iki yüz, üç olsaydı üç yüz, dört olsaydı dört yüz, beş olsaydı beş yüz, altı olsaydı altı yüz, yedi olsaydı yedi yüz, sekiz olsaydı sekiz yüz, dokuz olsaydı dokuz yüz. Bu kadar kolay. Evet, sizden de böyle farklı farklı etkinlikler bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Evet, şimdi Sıla'nın size bir mesajı var.
Arkadaşlar hani bazı anneler böyle e, kızarak diyor ya ders çalış diye, e, bazen hiç çalışmayan olursa bağırabiliyorlar. E, Bir çocuğa öyle bağırınca e, şöyle sanar. Dersi öğrenmek için değil, hatta ikinci sınıfa giden bir çocuk olsa e, ders yani öğrenmek için değil, e, ona işkence olsun diye sanabilirler ikinci sınıf veya üçüncü.
Öyle hissedebilirler, evet.
Evet. Ama yani öyle işkence gibi düşünmezler, hissederler.
Evet, o yüzden sevgili velilerimiz, ne yapıyoruz? Çocuklarımıza çok bağırmamaya özen gösteriyoruz. Evet, bazen bizi delirtebiliyorlar, çok kızabiliyoruz ama, e, delirmemek için kendimizi başka bir odaya koyabiliriz. Sonra sakinleşince çocuğumuzla iletişim kurmaya çalışabiliriz, öyle değil mi?
Evet.
Mesela ben de bazen Sıla'ya kızıyorum ama kendimi odaya koyuyorum, birazcık sakinleşiyorum. Sonra Sıla'yı sakinleşince karşıma alıyorum. Sıla'cığım diyorum, bak bu, bu durum beni rahatsız etti. Tamam teyzeciğim, bir daha yapmam diyor, öyle değil mi Sıla'cığım?
Evet.
Sonra biz Sıla'yla bu etkinliklerle beraber güzel güzel, evet, oyun şeklinde yapabiliyoruz.
Evet, oyun olarak.
Ve bizim de dikkatimiz dağılıyor. Bizim de dikkat dağınıklığımız var, öyle değil mi Sıla'cığım?
Evet.
Ona rağmen Sıla çok güzel öğreniyor. Siz de öğrenebilirsiniz. Siz de bu şekilde etkinliklerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.